Kars'ın Sarıkamış ilçesinde kış hazırlıkları kapsamında atlara kışlık nal takılmaya başlandı. İlçe merkezinde eskiye nazaran sayıları az olan atlı kızak ve at arabaları Sarıkamış'ta kullanılan ulaşım araçları arasında yer alıyor. İlçede yük taşımacılığında kullanılan atlı kızaklar Bayraktepe Kayak Merkezi'ndeki turistik gezilerde de kullanılıyor. Bu yıl karın erken yağmasıyla birlikte kızaklara koşulacak atlar için kış sezonu hazırlığı kapsamında kışlık kancalı nal takılıyor. Evinin bahçesinde kurduğu tezgahla atlara nal çakan nalbant Çetin Aras, kış sezonunda işlerinin iyi olduğunu, at başına yirmi lira ücret aldığını söyledi. Her yıl kar yağar yağmaz ilçede nal değişimi için yoğunluk yaşandığını anımsatan Aras, Kars'ın kış memleketi olması sebebiyle yazlık nalları söküp yerine kışlık kancalı nalların takıldığını kaydetti. Yazlık nalların düz olduğu için karı ve buzu tutmadığını vurgulayan Aras, bu nedenle kancalı nal takmak zorunda olduklarını belirtti.
Yaz nalını söküp kışlık nalları çakıyoruz. Şu gördüğünüz zaten kışlık nal. Şimdi onu çakacağız. yirmi milyona çakıyoruz. yirmi milyon da işte kışlık harçlığımızı çıkarmak için.